Ne ses duydun acaba? Ayıp sesler mi duyuyorsun?
Zor sesi geldi, bak bekle açıyorum.
Belki ben kaçırmışımdır, olabilir.
<laughs>
Bizim videonun sesi gitti. Ya.
İzliyorum seni. Nasıl yok olduğunu gösterdin kendine.
Ya!
Ya yok ya.
Da kaybedene kadar A gelecektir. Biriniz ölürseniz gider.
Şu bir. Şu bir. Yerim seni bebeğim benim.
Şu da -1.
Ah. Oh my god!
Kaldı.
Aşkım benim.
Ucuz.
Çok güzel. Ya bu seçten nefret ettim ama ya. Alsam mı acaba?
Teşekkür ederim.
Hadi alayım bari hadi. <laughs>
Kazıklandın, haberin yok abi.
Niye?
Aa.
6K parası var, silah aldın adama.
Harbi mi?
<laughs>
Seni var ya. Hiç fark etmedim ya.
B'de düştü.
Ay amına koydum.
Oh.
Öyle.
Yerim seni bak, affetmem. Ya.
Gölgeler durmaz.
Güzel.
Bir düşman kaldı.
Oo. Onu da vur.
Smoke.
Of.
Helal.
Abi yerleştir.
Tek tabanca.
Bacımsın. <laughs>
Saplarız adama ha.
Of. Ah be, yediydi de.
Helal.
Spike B'de düştü.
Bir bassana.
Sağ yakın.
Oo. Abi nasıl vuruştu bu böyle ya?
Zınk. Ya elime niye klasik çektim ya?
Ya.
Böyle neye koşuyorsun?
Ağlaması hiç.
Aa. <laughs> Ya.
Bakın şimdi.
Yedirdim bombayı be.
Spike yerleştirildi.
Oh güzel.
Ayakta kalan son oyuncu.
Geçmiş olsun.
Reyna ne ya? Duvar atıyor musun atmıyor musun kanka? Niye oradasın o zaman, ben anlamıyorum.
Erkek adamı bu mermi fazla bile.
Spike yerleştirildi.
<laughs> Yaptığı hareketlere bak.
Tabanca.
Ananı.
Ay. İçeride biri daha var.
Vurur ama.
Oo.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aa. Vurdu beni ya.
Spike A'da düştü.
Bak şimdi bak bak. Önlü arkalı. Tost yapacaklar şimdi, iyi bak. <laughs>
Nasıl gerekiyor? Reis bir saat sonra girecek sahibi.
Aa. Ne diyor bu? Bu ne diyor?
Ana anamı diyor.
2-3 kişi var orada, gitme gitme.
Oha. Abi ne?
Gitme dedim abi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yok yok.
Niye info vermiyorsunuz? Adamlar site'da.
Ayakta kalan
Ya. Adam uçarak vuruyor ya. Bala bak.
Onu kanka 12'ye 0'dan döndürüyordun ya.
bir düşman kaldı.
Gerizekalı çözmeyi bırak.
Zaman oyna, zaman oyna.
Abi ya.
Spike A'da düştü. Çekilin yolumdan.
B dönebilen B dönsün. Ben ultiyle spike alacağım.
Spike aldı.
Dönebilen B dönsün.
Hamam geliyor.
Short geliyor.
Ama smoke var mı?
Phoenix geldi hamamda.
Sonra portal atalım. Biraz yavaş oynayalım ki böyle
Oh.
Aleyküm selam.
Geçmiş ya. Oh. Yarasın. Aslanım o benim. Hadi. Oha. <laughs> Az kalsın gidiyordum ha. <laughs>
Hayattan soğutanayım.
Ah be. Burada ben duracağım.
Reis gitsene sen.
Cypher side'e git Cypher.
Yok. Gitti.
Omen şey yapsana. Şurayı smoke at zaten Spike önünde.
Bir düşman kaldı.
Süper.
Helal.
Tamam.
Önden oyna. Koş koş.
Scope aç abi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aa.
Görüş kısıt. Yük kalmadı ki.
Tamam, bize bize.
Nice, patlamış olabilir.
Patladı patladı.
Kolaydı.
Yok aldı.
Hop. Güm. Aa.
Bir düşman kaldı.
Yes be.
Tek tabanca.
Gitti be. Ulan bir an kaybettik
0038 GG.
Saldıranlar kazandı.
zannettim ha. <laughs> Lara kazandı kızım. <sighs>
Koyduk.
Abi ilk elin günahı olmaz. İkinci elin de günahı olmaz. Bir de FF veriyor ya.
Zort.